Merhaba, kazanım bir testini birlikte çözelim. Birinci soru, sayıların aritmetik ortalamasını bulalım. Şimdi hepsini toplayıp veri adedine böleceğiz. Ee, üç ile on ikiyi topla on beş, yirmi değil mi? Şurası da yirmi geldi, kırk. O zaman kırk bölü kaç tane var? beş tane var. Cevap ne olacak? sekiz olmuş olacak. İkinci soru. Aşağıdaki tabloda doğru matematik e, sınavdan aldığı notlar. İşte birinci yazılı, ikinci yazılı vesaire. Doruk'un yazılı notlarının ortalaması. Ne, hepsini toplayıp neye böleceğiz? Kaç tane yazılı varsa ona böleceğiz. Şimdi e, şununla şunu bir toplasam hemen. Kaç geldi? yüz seksen mi geldi? Değil mi? yüz seksen. iki yüz seksen. iki yüz seksen ile altmış sekizi toplayacağız. altmış sekizi şöyle toplarsan üç yüz yirmi, üç yüz kırk, üç yüz kırk sekiz gelir. Kaç tane sınav var? dört tane mi sınav var? O zaman dörde bölelim. Ee, sekiz kere var. otuz iki çıkardım. yirmi sekiz, seksen yedi almış bu kardeşimiz. İyi, güzel. Tamam. Üçüncü soru. Yaşları ortalaması on dört olan yedi kişilik bir gruba yaşları ortalaması on altı olan on üç kişi ekleniyormuş. Grubun yaş ortalaması ne olur? Şimdi bak. Yaşları ortalaması on dört olan yedi kişi ekleniyorsa. Şimdi bir kere aritmetik ortalama ne demek? Aritmetik ortalama toplam bölü adet. Toplam bölü adet. Yani kaç tane varsa. Şimdi bakın, yaş ortalaması on dört olan diyor, yedi kişi var diyor. Ben bunları çarparsam, bakın şu ikisini çarparsam neyi bulurum? Toplamını bulurum. Demek ki birincisinin yaş toplamı doksan sekizmiş. Tamam mı? Peki diyor ki on altı yaş ortalaması on altı olan on üç kişi daha gruba eklenmiş. Şimdi on altı ile de on üçü çarpalım be. Şu işlemleri buraya yapalım. Ee, kırk sekiz, on altı topladım iki yüz sekiz. Tamam. iki yüz sekiz. Şimdi bana bu artık bunlar da geldikten sonraki tüm grubun yaş ortalamasını soruyor. O zaman toplamlar doksan sekiz artı iki yüz sekiz bölü toplam kaç kişi var? yedi kişi. Bir de on üç kişi daha geldi. yirmi kişi oldu. Hatta onu da yedi artı on üç diye yazayım anlaşılsın. yedi artı on üç. Tamam. Şimdi yukarısına geldi. Ee, sekiz daha yüz altı mı geldi? Aynen. iki yüz, üç yüz altı mı geldi? Aynen. üç yüz <laughs> toplayamadım. üç yüz altı geldi aynen. Yok. üç yüz altı olur mu? Aynen. üç yüz altı geldi. Bölü yirmi. Burası da kaç gelir? yüz elli üç bölü on gelir. ikiye böldüm. Bu da on beş nokta üç olmuş olur. Tamam. Anlaştık.
Dördüncü soru iki bin on dört Y G S sınav sorusu. Elemanları birer tam sayı olan dört elemanlı bir A kümesinin tüm üç elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Bu alt kümelerden her birinin, her birinin elemanlarının aritmetik ortalaması hesaplandığında değerleri bulunuyor diyor. Şimdi bir A kümesi şöyle olsun. A, B, C, D sayılarından olsun, tam sayılarından. Şimdi bunlarla üçer üçer toplam yapacağım. Şimdi ne? Mesela A artı B artı C olabilir. Değil mi? Ya da A artı e, C artı D olabilir. Ya da B artı C artı D olabilir. Ya da A artı C artı, onu yazdık mıydı? A, B, D olabilir. A, B, D yazdık mı? Yok. A, B, D olabilir. Tamam. A, B, D olabilir. Şimdi aritmetik ortalama toplamları böyle adedi ya. Mesela birincisinin toplamı belli. üçe bölmüşüm, cevabı sekiz bulmuşum. Demek ki yirmi dört. Öbürü üçe bölmüşüm dokuz bulmuşum. yirmi yedi. Burası otuz. Demek ki burası da kaç olacak? otuz üç. Şimdi A'yı, B'yi, C'yi bulmam lazım. Çünkü aşağıdakilerden hangisi A kümesinin elemanı değildir? Şimdi bunları toplasam. Şimdi topladığım zaman üç A geldi. Değil mi? Şöyle yapayım. üç A artı kaç tane B var? bir, iki, üç tane B var. üç B, üç tane C ve üç tane de D var. Eşittir. Uf, yine toplama işlemi yirmi yedi, otuz üç daha kaç yapar? altmış, doksan, yüz on dört yapar. O bu sefer hızlı topladım. Hep üçe bölsem A, B, C, D'nin toplamı kaç gelir? otuz sekiz gelmiş olur. Şimdi bakın A, B, C'nin toplamı zaten yirmi dört var elimde. Değil mi? Bu yirmi dörtmüş. E o zaman D kaç olur? on dört. Mesela alttaki için A, C, D'nin toplamı yirmi yedi. O zaman B eşittir on bir mi olur? Aynen on bir olur. B, C, D'nin toplamı otuzmuş. O zaman A sekiz olur. A, B, D'nin toplamı otuz üç. O zaman e, C de kaç olur? beş olmuş olur. Mesela bu şekilde. Tamam mı? E hangisi yok? beş var, sekiz var, on bir var, on dört var. on yedi yok. O zaman cevap Edirne olmuş olacak. Zor bir kazanım testiyle başladık ve birlikte çözdük.